Evet, Mevlüt amca
Sual sormam gerek.
Arap, Arap gibi çıkaracaksın mı?
bayram ziyaretine gelmiş. Yok, çıkmaz.
Öyle mi?
Arap gibi çıkmaz. Ya bir şeyler sor adama, boşu boşuna uyuyor yani. Uyuyun Mevlüt Usta.
Aha.
Ha?
Aha.
Uyuma, uyuma.
Uy uy.
Uyuma.
Mevlüt amca kaç yaşındasın?
altmış üç. Kamera mı la o?
iki bin üç, altmış üç.
Aha.
Yani kaç doğumlu? otuz, kırk bir doğum.
kırk bir.
Bunu yazacağız. Web nokta resimmelodi nokta com.
Ha.
Şifresi kaçtı?
İyi.
Askerliği nerede yaptın lan?
yirmi altı Kasım iki bin üçteyiz şu anda.
Ha, askerliği, askerliği Mardin'de yaptım.
Bir Ramazan bayramının ikinci.
Ne yapacaksın?
Soruyorum.
Ha, soruyorsan söyle.
Öğreneceğim.
yirmi iki seyyar jandarma tugayı.
Daha unutmamış adam.
yirmi iki jandarma tugayı.
Jandarma tugayı.
Senin gibi adamdan jandarma mı yapıyorlar lan?
Kimi?
Yani daha adam olamamışlar mı yani?
<laughs> Oho. Sen benim gibi adam buldun da.
He?
Jandarmadan mı bahsediyorsun?
Ama adam yoktur, konuşacağım yapmışlar yani.
Hmm, yoktur.
Sen ne olarak yaptın desene.
Ne piyadedir?
İstikam.
İstikam ya bu mezarcı.
Gazmacı.
Mezarcı.
Mezarcı. <laughs>
Mezarcı, mezarcı.
Ha, mezarcı.
Ben mezarcıydım yani, gazma kazardım.
Tamam.
Ustalık yapardım. Bazen hızar keserdim. Benim işim belli değildi yani.
Tamam.
Hızar da kestim ben.
Elektrikler kesmiyor. Hmm.
Askerliği Fatih yaptı ya.
Hızar kestim.
beş milyar parayla yaptı geldi çocuk ya. Hiç sesi soluğu çıkmadan.
beş milyar mı?
Mobile, mobilyacılık yaptım.
Nasıl olmuş değil mi?
Azıyormuş la.
iki bin kaçta? iki bin, iki bin senesinde beş milyar parayla yaptı geldi.
Hocam.
Hiç sesi soluğu çıkmadan. Bir kere izine gelmeden.
Ha? Hiç izine gelmedi mi?
Ben otuz beş milyon lira parayla geldim. otuz beş lira, milyon değil. O zaman otuz beş lira vardı yani. Böyle milyon milyon değil.
Çek bakalım ne geçer.
Hiç para yemeden askerlik bitti geldik ya.
Bu da bizim ya. Ne yapıyorsunuz şimdi siz?
Gel gel. Aa, bizi çekiyor. Çekme çekme. <laughs>
Çeksin kız mavi gözlerini. Bu el bezinde al.
Ne bunun ismi?
İlker.
İlker.
İlker, İlker Yasin.
İlker.
Evet. <laughs> Şöyle.
Hı hı.
İki.
Kim bu? Dedi. Kim bu?
Ben neredeyim?
Bunun adı ne?
Yasin değil. Arzu. İlker Yasin değil.
İki dingi.
Ne oluyor?
İlker Yasin değil.
Tatlı kestirmedi.
Oya.
Ne yapıyorsunuz siz biz? Baklava mı yapacağız?
Hı hı.
Hmm.
İlkay'ı mı çekiyor?
Şöyle bak, bak kameraya baksana.
Ulan bebek.
Bak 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 sana çağırıyor bak.
Kaç daha boynuna ne girip çıkıyorsun ya? Şey kapısı gibi. Burada yakaladık.
Birazcık daha şey.
Bakmıyor.
Sopayı getirdin mi sen?
Nasıl lazım da.
Sopa var mıydı sizde?
Bizde olmaz.
İsteyen de var.
Uyan, uyan.
Yemin nerede?
Oy. Oy, oy.
Baksana oğlum baksana.
Bakıyorum.
İyi baktı ha.
Şu anda ne kadar kaç aylık?
Şu anda dört ayını bitirdi.
Dört aylık.
Bitiriyor.
Evet, yirmi altı Kasım iki bin üç. dört aylık İlker Topçu.
İlker.
Ne kadar seviyorum.
Çocuğumun nazarası.
Şu anda Melih Talha ile oynuyorlar.
Bak bak.
Oy.
Melih Talha. Kim bu? Kim bu?
Yok.
Kim bu?
İlkay.
Bu.
İlker İlker.
Bu bu bu. Bu kim?
İlker.
Kim?
İlker.
Hı, bu kim?
Anam.
Kim?
Babaanne.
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 Anne.
Bu kim?
Seni çağırıyor. Ne?
Bu kim?
O kadar.
Kim kim?
O kadar.
Bu bu bu. Bu kim? Bu kim?
Sakin anne.
Hmm.
<laughs> Ne güzel.
Ay gülerken çekseydi daha güzel olacaktı. Gülmüyor çocuk. Her zaman güler.
İlker.
Ay oyna oyna. Ay sen de ağzına sokarsın beni. Bak bak. Piş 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 piş. İlker. İlker. Hopla hopla İlker. Hadi hadi.
Hop hop hop.
Gül lan.
Şey Şahin abi bizim Tayfun'un boyunu çek gel.
Boy ne?
Ha ha Tayfun upuzun. <laughs> Hadi kalk bir kalk. Hadi ne olur boyun bakacağız. Belki biz de özellikle. Görürüz.
Ya işte.
Bak ne güzel. Ayaklarına
Ama daha kendi
Şuraya, şuraya gelsin o zaman belli.
Beni gösterme. <laughs> Her geçiyor.
Hayır beni çek bak.
Ha, bak.
Ha işte böyle.
Hem de kendi daha on dört yaşına yeni giriyor.
Tayfun da bir olayı.
Ha? Bebe. Aha da. Vallahi yüzüne geliyor. Anne anne
Bilerden ya.
Yakasına.
Hafif ufak boylu gibi çocuk. Tamam.
Biraz da ne şişi.
He?
Boy gösterisi yaptık.
Kaydedeyim mi?
Kaysa konuydu değil mi?
Ömer büyük o zaman.
Ya bu çocuğu veriyor da.
Sen, şey nesi? Gülmüyor gülmüyor çocuk. Tam da şey.
Fatih'in şeyini çekti mi Junior'unu ya? Gel lan küçük bir zavatacak. Bak
Junior'unu?
Çekti.
Çekti ki.
bu Fatih'in oğlu.
Ee,
Fatih'in
Büyüyünce Fatih dövecek.
Gülse bir gülmez ki. Açık sen gül.
Kaç aylık bu?
Dört.
Dört aylık ha.
Şuradan çekeyim mi? Ben mi kaldım ya? Ne diyorsun lan?
Şu gizli sırlarını söyle bakayım sen.
Ha? Gizli sırlarım benim en büyük gizli sırrım on motor aldım bir iki parça vardı ya. <laughs> Başka bir şey bulamadım.
İkisi beş yüz milyon.
Maliyeti ne motorun sana şu anda? Bir milyar mı?
Vallahi motor abdestliyim yani. iki yüz elli milyon o kadar para verirsem eğer <laughs> harcamasına şerefsizim yani. Vermedim. Yapamadım yani.
<laughs> iki yüz elli milyon fazla değil.
Dur şunu bırak da azaltacak ya. Vallahi bak. Bizi bekliyor ha.
Ben çok beklemesi Fatih.
Ne yemeği yaptınız demek ya?
Ha? Yemek? Börek yaptık yani, tırmıklık yaptık. İki de yumurta pişirebiliyorsa hayat. Vurma. He.
Yumurta mı?
Tuz havası nerede? Aa orada.
Sen de yumurtayı senede bir kere.
Eee sen de bir kere. Onu görmeyen de var ha. Vurun. Vurun kahveyi <laughs> öldürün.
Tuna'dan kaç kere bize selam gönderdin. Şimdi de biz Türkiye.
Demesene yani gerçek.
Fatih anası ne diyor?
Öyle, öyle deyince düzelecek mi?
Ne dedi?
Geri, geri mi çekilecekler? Olabilir dünya işi.
Aa iki tane oldu.
Babam görmesin ikisini bir daha.
Kocaman yedi kocaman. Kardeşim işledim bir tane burada var ha.
Aradan bir tane daha çıkmaya çalışıyor.
Kafayı çekmeye çalışıyor, çekmeye.